Uzun bir maraton, zorlu bir mücadeleydi ve Trabzonspor az önce tamamlanan Antalyaspor mücadelesiyle puanını yetmiş yediye yükselterek şampiyonluk ipini göğüslemeyi başardı. Statta <laughs> şöyle söyleyeyim, hani e, yanlış alarm dedik ya, o e, az önce provasını yaşadığımız olayın orijinalini şu anda görüyoruz. E, yeşil saha e, tıklım tıklım doldu bordo mavili taraftarlar. E, hani sahada iyi atsanız yere düşmez dedikleri şey gerçekleşiyor şu anda.
Berat.
Hocam orası sağ.
Şurası sağ mı?
Ya
Eyvah eyvah. Ama çok tehlikeli bir durum ya. Bak
Ya
tabii oyun
Berat çıkamıyor
çok.
Berat tabii oyuncular şey yok.
oradan. Yani oyuncular çıkamıyor.
Oyuncular arada kaldı. Antalya sporlular öyle. Yani ağlar direğin üstünde taraftarları görüyorum. Bir yandan havai fişekler.
Her şey var.
Yani e, inanılmaz bir görüntü. E, şimdi tabii sıkıntı, az önce Nuri Şahin de onu işaret etti herhalde. Yani o biraz e, serzenişte de bulundu hakeme ama tabii hani böyle bir özlem e, taraftarları dizginlemek de kolay değil.
Ya, tabii ki kolay değil. Ama hak edilmiş bir şampiyon. Yani başından sonuna kadar yanılmıyorsam yedinci hafta mıydı Fenerbahçe'den devraldıktan sonra
Fenerbahçe'den sonra evet.
Tabii.
yirmi dört yirmi beş haftadır yani
yedi mi? sekiz miydi? yedi miydi?
Yedinci hafta.
yedi değil mi?
yani bilmiyorum yani yanıl,
Yedinci Fenerbahçe. Yedinci hafta.
altıncı haftada olabilir.
yanılabilirim ama şöyle bir şey var.
Emin değilim.
Yani bu kadar uzun süre açık ara şampiyonluğu götürmek öyle kolay bir şey değil.
Çift taneli bir rakam. Tek haneli.
Onun için de hak edilen bir şampiyonluk. Trabzon şehrini, kulübü, başkanı, taraftarları, oyuncuları, kulüpte çalışan herkesi, çaycısına kadar birçok birimde çalışan herkesi tebrik etmek lazım. Sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluk. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani şu var, bu zamana kadar bu kadar puan farkıyla gelinmesi, gelinmesine rağmen veya yıl içerisindeki bütün e, doneler senden olmasına rağmen şampiyon olmak çok zor bir şeymiş.
Ya.
Ya ben onu gördüm. Bu kadar puan farkı, bu kadar ben tek başımayım demene rağmen
Evet.
yirmi küsür puanlardan, yani o kadar rahat, o kadar rahatken
yani yirmi üç puandan Fenerbahçe'den evet. Yani gerçekten şampiyon olmak çok zor bir duygu. Ee, tabii ülkemiz yani yaş- çok kolay işler değil bunlar.
Yaşaması da zor. Şu an onu da görüyoruz. Yaşaması da zor.
Yani hani bu ülkede şampiyon olmak, e, ben o haftalar içerisindeki her şeyi dengede tutmak, saha içerisinde dengede tutmak, gündemi dengede tutmak gerçekten çok zor. Evet. Ee, yani kutlamak gerekiyor herkese, emeği olan herkese.
gerçekten o e, düdüğün çaldığı an dört bir yandan saha içine e, binlerce taraftar akın etti. E, değerli izleyenler, yani e, inanamazsınız, öyle böyle değil.
Fragmanı izledik Ender abi. Kısa bir fragman.
Şu anda e, yayıncı kuruluşta görüyorum o anı, o enstantaneyi. Yani sürekli akıyor. O güvenliklerin kimseyi durdurmasına imkan yok.
Durdurma şansı yok ki.
Hani böyle şey vardır, bir e, sel gibi akıp gider ya, engelleyemezsiniz.
Yok, mümkün değil. Evet.
Öyle bir şey vardı, görüntü vardı
Yani güvenliklerin,
Ama bunun orijinali
sahada.
güvenliklerin yüzde ellisi de bayan.
Onlar da koşuyor bu arada.
<laughs> Tabii canım.
Bence onlar da yeleğe çıkarıp koşarlar.
Tabii. Ya.
Evet, bir yandan gözüm Abdullah Avcı'yı arıyor. Onun da e, çok heyecanlı, çok mutlu olduğunu gördüm.
Tabii baş mimar.
Gözlerinin dolduğunu gördüm. E, onun da kariyerindeki ilk şampiyonluk. E, tabii yani bu, hocam, Hamdi hocam az önce söylediğiniz gibi yani bu işler çok e, zor işler. Böyle bir başarıyı C V'sine eklemek bir teknik adam için tabii büyük bir gurur.
Tabii.
Yani bir de büyük bir camiada böyle bir şey ki bu kadar uzun süre sonra şampiyonluk gelmesi e, daha farklı yazılacak, daha farklı anlatılacak. E, yani şehir zaten onu anlatıyor. E, yani özel bir özel bir duygu ya.
Ya söylenecek de Hamdi abi çok fazla bir şey de kalmıyor. Yani inan e, ben izlerken daha yayına başlamadan önce de bir iki taraftarı böyle gördüm. Benim de gözlerim doldu. Evet. Yani bu camiayı en iyi tanıyan, formasını giyen, hocalık yapma şansı bulma. Yani inanılmaz bir şey var. Farklı bir duygu var şu an. Özlemişiz, sadece ben bunu söyleyebilirim.
Değil mi?
Çok özlemişiz.
E, farklı yerlerden e, arkadaşlarımız şimdi o sevinci, coşkuyu ekrana da yansıtıyorlar. E, yurdun dört bir yanındaki e, şampiyonluk coşkusunu ekranlarınıza taşıyacağız. Tabii bir yandan Trabzon meydandan, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nden, Trabzon'un farklı bölgelerinden, e, yine ayrıca İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, Erzurum'dan aklınıza gelebilecek e, birbirinden farklı e, kentlerden o şampiyonluk coşkusunu, o heyecanı, o mutluluğu e, ekranlarınıza taşıyacağız. Bir yandan e, bunları söylerken öte yandan da e, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nde e, statta e, öyle bir kalabalık var ki hani meydandan farkı yok Trabzon meydanından.
Meydan az kalır bunun yanında şu an. O derece yani.
Yani kırk bin taraftar şu anda yeşil zeminde değerli izleyenler.
Şimdi hep videolarda geliyor Ender abi. Taksim'den filan şu an İstanbul'da da inanılmaz şeyler var.
Arkadaşlarımız da e, ben buraya çıkışa da alabilir miyim? Arkadaşlar bu ya da bu yukarıya da alabilir miyim? E, o şekilde e, böylece farklı lokasyonları da biz de buradan görebiliriz.
Taksim.
E, yine arkadaşlarımız dediğim gibi burada Taksim'den, Üsküdar'dan, farklı bölgelerden e, görüntüleri verecekler. Şimdi bakın, Taksim'den görüntü var, meydandan var, iki farklı görüntü, stat'tan var, <laughs> Londra'dan
Londra var.
Londra var.
Londra var.
bile var.
<laughs>
E, yani işte e, o bize her yer Trabzon e,
Söyleme.
Doğru.
sloganının gerçekleşmiş hali o zaman bu, değil mi
Açılımı bu.
Evet, evet.
hocam?
Bir de Amerika bekliyoruz tabii.
Aynen öyle.
Oraya Amerika'da olur. Amerika'da gelir oraya.
Olabilir. Alttan e, şampiyonlukta emeği geçen bütün futbolcuların e, portrelerini de o akan görüntülerde görüyorsunuz. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun şampiyonu Trabzonspor bitime üç hafta kala mutlu sona ulaştı. E, Hamdi Hocam'ın da söylediği gibi aslında haftalar önce çok büyük bir puan farkı e, ile öne geçmiş. Hatta böyle biz e, bakıyordum e, Aralık, Ocak, şu görüntü bu arada Londra'dan.
Vay.
Vay vay.
Yani e, enteresan işler hakikaten, işte sınır tanımıyor
Tanımıyor.
Daha neler
coşku, sevgi, futbol
Yani
gelecek Ender abi?
sevgisi, futbol
evet, başarı, futbol.
Bence.
coşkusu, o takım aidiyeti sınır tanımıyor.
Daha çok daha farklı yerlerden de gelecek. Bu daha kısa.
Yani bu görüntüler Londra'dan e, yansıyan canlı görüntüler. E, Trabzon meydandayız şimdi. Ya ağaçlar falan, o direk mirek falan, yani bilemiyorum.
Yok. Hepsi bütün bak orada orada var da direğin üstünde var bir kişi bak.
Direğin üzerinde
Dira, direğin üstündeki
Direğin üstünde bir kişi var. Bir kişi var, bir kişi
var var.
kişi var değil mi?
Var var.
var, bir kişi var orada.
Ağacın üzerinde de var.
Taksim Meydanı da e, hani tırnak içinde e, dumanlar altında. Yani e, müthiş bir coşku, müthiş bir sevinç.
Orası.
Bordo Mavili taraftarlar şampiyonluğu yurdun dört bir yanında kutluyor. Doyasıya kutluyor. Elbette gün Trabzon'un, gün Trabzonsporluların. Dolayısıyla eğlenmek, sevinmek onların hakkı ama altını çizelim. Ee, hani o hep söylediğimiz sınırlar içinde kalarak kesinlikle öyle işte hiç söylemek de istemiyorum ama ateş mateş bilmem ne falan o silah işlerine girmeyerek bunu da tekrar tekrar Trabzonspor kanadı da ilgililer de hep
Tabii ki inşallah. Sayın Başkan'a zaten altmış bir tane. Evet.
Çok duyarlılar bu
özellikle vurguladılar.
Top atışı olacak zaten.
konuda.
Keyifle yaşamak lazım.
Tabii ki.
Herhangi bir üzüntüyle bu sevincin gölgelenmemesi lazım.
Yok inşallah olmayacak.
Ee, şu ekranımıza yansıyan görüntüler, bu bizim ekrandan değil mi? Şşş, yani bu ajanstan bize gelen, o Ankara var, Bursa var, <laughs>
İzmir, Mardin,
Yalova'da kurulmuş,
İstanbul'da İzmir var,
Mersin.
meydana kurulmuş Yalova.
Mardin var, Mersin var, Yalova'da da dev ekran var, evet.
Yalova dev ekran var.
Evet.
Trabzon zaten malum. Üsküdar'da büyük bir kalabalık, büyük bir e, coşku görüyorum.
Evet.
E, bu arada Cumhurbaşkanımızın da e, Trabzonspor'u kutlayan tweet'i ekrana geldi. Paylaşımı Spor Toto Süper Lig iki bin yirmi bir yirmi iki Ahmet Çalık sezonu şampiyon olan Trabzonspor Kulübü'nü, taraftarını, şehrini ve tüm Trabzonspor camiasını en kalbi duygularımla tebrik ediyorum diyor. Ee, arkadaşlarımdan rica edeyim bir yandan e, şeyi de açabilirsek klimayı, e, biz de e, burada şeyi e, arada Mehmet'i gördük değil mi?
Biraz biz de rahatlayalım biraz. <laughs>
E, şampiyonluk şapkasıyla Mehmet Yılmaz'ı gördük.
Söylemişti.
Yalnız bugünkü oyunun heyecanı da Antalyaspor gerçekten çok yukarı taşıdı. Yani maç hiçbir zaman bitmedi. Hiçbir zaman, evet.
İyi takım ama Antalya Spor takımı devre arasında
Son dakikalar hiç bitmedi.
Hiçbir zaman.
yaptığı takviyelerle de zaten Nuri Hoca geldikten sonra o çıkışını
Tabii.
Oyun, evet.
on iki maçtır iyi kaybetmeyen bir takım.
çok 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 bugün de çok force ettiler.
Yani ve öndeki oyunları çok değerli.
Evet evet çok iyi oynadı.
Yani o kadar özel oynuyorlar ki önde. Ee, yani özellikle orta sahada. Yani Trabzonspor hiçbir zaman orta sahada oyuna sokmadılar.
Hocam birkaç doğru takviyeyle gelecek sezon can yakar Antalya takımı.
Tabii.
Yani e, çok önemli bir takım. Yani anlatılabilir bir oyunları var.
Çok doğru da bir hocaları var.
Anlatılabilir bir oyunları var.
Yani inanılmaz şekilde üzerine koyan bir teknik ekip, teknik adama.
Evet. Yani elinin değdiğini gösterdi değil mi?
Net olarak.
Bugün Kolay değil yani böyle bir atmosferde e, bir rakip takım olarak oynamak da kolay değil.
Oyuncu değişiklikleri. Tabii tabii.
Ve üçüncü dakikada geri düşüyorsun ve oyunu ondan sonra alıyorsun eline.
Yani. Ya oyun olarak ilk yirmi dakikanın haricinde bütün genelinde hep Antalyaspor'u izledik biz. Yani Trabzonspor normalde buna müsaade eden bir takım değil. Hiçbir zaman da olmadı.
Değildi. Yani tabii ki yani evet.
Ama bu maçın havası Hamdi abi dediğin gibi farklı.
Bazen duygular seni e, oyun içerisinde farklılaştırıyor.
Tabii tabii.
Londra'da İngilizler ne düşünüyordur acaba? Ne oluyor ya falan diye.
İyi bir açıklama lazım onlara.
<laughs> Şimdi düşünüyor, bordo mavi, Aston Villa değil bu, ne yapıyoruz falan diye. Evet, böyle bir görüntü. E, yurdun dört bir yanından arkadaşlarım sürekli e, farklı görüntüleri ekrana yansıtıyor. E, İstanbul'dan Ankara'ya, e, Bursa'dan Mersin'e, elbette Trabzon'dan bütün ülkeye yayılan şampiyonluk coşkusunu e, bu ekranlardan sizlere yansıtmaya çalışıyoruz bizler de. Bu coşkuyu, bu sevinci evlerinize taşımaya çalışıyoruz. Mardin'den efendim bu görüntüler.
Mardin Trabzonspor <laughs> e, inanılmaz bir e, ilişki var.
Dernek var galiba orada.
Mardin'de
Dernek var.
Öyle mi?
Trabzonsporlar Derneği var, evet.
Dernek var.
Yani spor okulları olarak da o bölgeli Trabzonspor ilgileniyor.
He.
Yani Mardin'e zaman zaman taraftarlar da davet ediliyor Trabzon'a.
Evet evet evet.
Yani o anlamda e, sıcak bir ilişkileri var.
Daha çok göreceğiz.
Trabzon'dan gelen görüntüler, drone görüntüleri, işte o tarihi kent meydanı yukarıdan da güzel gözüküyormuş ya.
Londra gibi görünüyor sanki, değil mi?
Aynen.
<laughs> Işıklandırmalar.
Evet. Ee, tabii hem meydanda değerli izleyenler, bilenler için hem de şimdi Millet Bahçesi olan eski Avni Aker'in bulunduğu yerde dev ekranlar kurulmuştu. Az önce gördüğünüz, şu anda da tekrar izlediğimiz yer Trabzon'un meydanı. Hani küçük de bir meydan değildir ama şu anda işte tıklım tıklım dolu.
Tabii tabii. Yalnız burası da aynı, stat inanılmaz. Stadın atmosferi, demin oyuncular çıkamıyordu. Gerçi ben bekliyordum da bu şeyi, ne kadar güvenlik önlemi alırsan al, o sevinçle birlikte e, mümkün değil, oraya tutma şansın yok.
Değil mi? Ee, Türkiye Futbol Federasyonu resmi sitesinden Trabzonspor'un şampiyonluğunu tebrik eden bir paylaşım geldi. Bu paylaşımları zaten e, sürekli olarak yenilerine de eklenecektir bunlara. Onları da e, sizlerle paylaşacağız. Başakşehir Kulübü'nün yine Trabzonspor'u tebrik eden paylaşımı var. E, dediğim gibi e, bunlar e, sık sık ekrana yenilenerek yansıyacak. Bu Trabzonspor'un e, resmi hesap değil mi bu arkadaşlar?
Evet. Resmi hesabı. Resmi hesap, resmi hesap.
Evet, evet Trabzon.
Güzel bir paylaşımla şampiyonluğu işte böyle yansıtmışlar. Yine canlı görüntüler ekrana gelmeye devam ediyor. Ve yine Londra'dayız. <laughs> Ee, denizleri açtık, Londra'ya gittik. Oradan e, Trabzonspor'un şampiyonluk coşkusunu bu şekilde ekrana yansıttık.
Burası İzmir.
İzmir'den bir görüntü. Londra'dan İzmir'e geldik efendim. Ee, insanoğlu kuş misali.
Her yerde, her yerde var, her yerde.
Ya belki Türkiye'de her şeyde.
Burası.
Ya bir dakika. Şu bir önceki görüntüde ya o hakikaten tehlikeli ya.
Ya biraz önceki, aynen aynen gözüme takıldı benim de.
Evet ya.
Orası
Onu görebiliyor muyuz sevgili yönetmenim Hüseyin?
bu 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 bu
Evet, evet.
Ya
bu.
Ve elektrik direği.
Ya <laughs> direklerin hepsinde.
elektrik direklerinin üzerinde hepsinde birer insan var ya.
Evet ya. Şu görüntü.
Ya bu görüntü hakikaten İnsan tarlası şu.
Yalnız görüntü muhteşem.
İnanılmaz bir şey.
Orası tabii tehlikeli olmasa görüntü muhteşem.
Görüntü muhteşem de şimdi tehlikesi şu arkadaşlar, direkteki arkadaşlar oradan bir inse diyelim biz.
Tehlike sadece biraz korkutan. O bizi korkutan.
Yani e, o iş sıkıntılı. E, onlar bir an önce salimen insinler aşağı diye e, temenni etmekten başka bir şey yok.
İnşallah.
Ankara, Bursa, İzmir, Mardin, Mersin, Yalova, Trabzon ve İstanbul'un farklı bölgelerinden, Taksim'den, Üsküdar'dan canlı görüntüler, şampiyonluk görüntüleri, e, bu coşku yansıyor ekrana. Tabii zaman zaman Londra'dan da işte şu anda olduğu gibi e, o e, şampiyonluk kutlamalarını getiriyoruz ekrana. E, yoldan geçen arabalar da bakıyor ne oluyor diye.
<laughs> Şaşırıyor hepsi.
Var bu işte bir iş diyorlar ama.